Kaplan. Merhabalar. Bakın kim var burada. Bakın kaplan tedaviden geliyor. Minik kaplan. Bana itiraz ediyor biliyor musunuz? Kaplan bir sakin ol. Bak itiraz ediyor bana. Hayır ama. Birazcık dur seni bir görsün sevenlerin. Çok merak ediyormuş seni. Maşallah görüyor musunuz nasıl hareketlendi? Artık biberonunu kendisi tutuyor. Gidiyor bakın. <laughs> Kaplan nereye gidiyorsun? Bu tarafa dön de seni sevenler görsün. Hadi dön. Maviş gözünü bir göster. Dua edin de ikinci gözü de açılsın oğlumun. Çok çabalıyor iyileşmek için. Ay kaplan. Kaplan. Bir bakar mısın anneciğim? Hadi. Hadi böyle bak, böyle bak kaplancığım. Kameraya bak. <laughs> Sesi çıkıyor artık, itiraz ediyor. Kaplan. Kaplan oğlum. Efendim diyor bakın. Nereye gidiyorsun kaplan? Kaplan tepeme çıkacak. Oy seni yerim. İtiraza bak, itiraza. Kaplan öyle güzel süt içiyor ki artık biberonla. Değil mi oğlum? Evet diyor bakın. Sesi nasıl? Kurban olurum sana. Öyle güzel, öyle yaşamak için mücadele ediyor ki. Ben görmemezlikten gelemiyorum bunları. Çok şükür Allah'a. Hayatı kurtuldu. Çok şükür. Son bir iğnemiz kaldı. Veterinerimiz de beğendi. 2 gündür çok beğeniyor. Önce bana üzülmeyin, her şey olabilir demişti. Şimdi böyle görünce çok beğendi. Arkadaşımdan Allah binlerce kez razı olsun. O kedimiz prensesten, Balkız prensesten Allah razı olsun. O baktı biliyorsunuz. Hem süt annesi var. Süt anne çok önemli. Hiç kedi gibi bakamıyoruz biz. Bakın göze bakın. Diğer gözü de bir iyileşseydi. <laughs> Bırak beni diyor. Arkadaşım sağ olsun saat başı gözüne damla, pansuman ve saat başı besliyor. Beslemek ve hijyen çok önemli dedi veterinerimiz. O yüzden şu minnoşa bakın, şunun kişiliğine bakın. Ben bunu yiyebilirim. Bu tek gözü. İnşallah ikinci gözünün de bakın. Göz bebeği belirmeye başladı. Efendim nereye gideceksin anneciğim? Hadi seni sevenlerin görsün. Çok uzun tutmayacağım. Tamam, kızıyor görüyorsunuz. Sadece bir görün istedim. Gidiyor. <laughs> Bırak diyor. Bir görün istedim. Ay uzun uzun bir de miyaklıyor. Ona efendim. Efendim kaplan. Kaplan. Keşke kamerayla biri bizi çekse de süt içerken görseniz. Çok güzel içiyor. Biberonuna sarılıyor sıkı sıkı. Kaplan nereye gideceksin annem? Düşersen alamam seni o aradan. Kaplan. Tamam hadi veda edelim. Peki veda edelim. Kaplan veda etmek istiyormuş.
Gidişe bakın. Nereye gidiyorsun kaplan? Hiç yüzünü göstermedin, aşk olsun. Bak seni ne kadar sevenler var burada. Bak Burcu abla gelmiş. Teşekkürler Burcu ablası. Kaplanı gördün mü? İtiraz ediyor. Kapat diyor bana. <laughs> Benimle ilgilen diyor. Yunus Akyüz kardeşim, teşekkürler, hoş geldiniz. Allah razı olsun. Kaplanla veterinerden geliyoruz. Sık sık da yolda durup besledim. 2 kere durduk yolda. Hem besledim hem gözüne pansuman yaptım. Ve kaplan gidiyor, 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 gidiyor. Araba da kullanır bu yakında. Heh. Maşallah oğluma, maşallah oğlum çok canlandı maşallah. Kaplan bir yüzünü göstermedin. Hadi yüzünü göster, hadi veda edelim. Hadi dön bu tarafa. Kaplan. Bırak diyor. <laughs> Çok teşekkür ederiz izlediğiniz, katıldığınız için. Kaplan böyle, kaplan kendini de temizlemeye başladı maşallah, biliyor musunuz? Videosu var. Size inşallah hazırlarım. Artık kendini de temizliyor. Tutamıyorum. Canavar bu, canavar. Kaplan ama çok ayıp. Bırakacağım, tamam, hadi hoşça kalın deyin. Hadi bir dua ettiğini söyle. Kaplan hepinize çok dua ediyormuş. Ve sizlerden dua bekliyormuş. Onun duaya çok ihtiyacı var. Dualarınız sayesinde. Çok şükür kaplanım böyle toparlandı, hayata tutundu. Değil mi anneciğim? Evet diyor. Kaplan tamam. Hadi bir bak. Şu güzelliğe bir bakın Allah aşkına. Hı. Ne? Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederiz. Kaplan durmuyor görüyorsunuz. O yüzden kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kaplan bir dakika düşeceksin. Kaplan. Oğlum. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anneciğim? Düşeceksin.